Pekala, teşekkür ederim. Anladığım kadarıyla 5 ila 6 dakikam var ve bu süre zarfında aklıma gelen en faydalı şeyleri söylemem gerekiyor. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Bana her şeyi 3 maddeye indirgemem gerektiği söylendi. Ama sanırım 4 madde yapacağım. Ve bu maddelerin önemli olduğunu düşünüyorum. Bazıları belki daha önce duyduğunuz şeyler olabilir. Ama bence yeniden vurgulamakta fayda var. İlk olarak ne kadar başarılı olmak istediğinize bağlı olarak özellikle bir şirket kurmak istiyorsanız çok ama çok çalışmanız gerektiğini söylemeliyim. Peki, çok çalışmak ne anlama geliyor? Kardeşimle ilk şirketimizi kurarken bir daire kiralamak yerine küçük bir ofis kiraladık ve koltukta uyuyorduk, tuvalette duş alıyorduk. O kadar zor durumdaydık ki sadece bir bilgisayarımız vardı. Web sitesi gündüzleri açık olurdu, ben ise geceleri kod yazıyordum. Haftanın 7 günü her gün çalışıyorduk. Kısacık bir süre için bir kız arkadaşım vardı ve benimle birlikte olmak için ofiste uyuması gerekiyordu. Yani her uyanık saatinizi çalışarak geçirin. Özellikle bir şirket kuruyorsanız bu benim söyleyeceğim şey olurdu. Basit bir hesap yaparsanız haftada 50 saat çalışan biriyle siz 100 saat çalışıyorsanız diğer şirkete göre yılda 2 kat daha fazla iş yaparsınız. Diğer söyleyeceğim şey ise bir şirket kuruyorsanız ya da bir şirkete katılıyorsanız en önemli şeyin harika insanları çekmek olduğudur. Harika bir ekiple gerçekten saygı duyduğunuz bir grupla birlikte olun. Ya da bir şirket kuruyorsanız harika insanları bir araya getirmelisiniz. Sonuçta bir şirket belirli bir ürün ya da hizmet oluşturmak için bir araya gelmiş insanlardan oluşur. Bu grubun ne kadar yetenekli ve çalışkan olduğu ve iyi bir yönde ne kadar odaklandıkları şirketin başarısını belirleyecektir. Bu yüzden bir şirket kuruyorsanız harika insanları toplamak için elinizden gelen her şeyi yapın. Daha sonra gürültü yerine sinyale odaklanın. Birçok şirket kafasını karıştırıyor. Ürünü daha iyi yapmayan şeylere çok para harcıyorlar. Örneğin Tesla'da reklama hiç para harcamadık. Bütün parayı Ar-Ge, üretim ve tasarıma yatırdık. Arabayı mümkün olduğunca iyi hale getirmeye çalıştık. Bence izlenmesi gereken yol bu. Herhangi bir şirkette sürekli olarak bu çabalar ürünü ya da hizmeti daha iyi hale getiriyor mu diye düşünmeye devam edin. Eğer yapmıyorsa o çabalardan vazgeçin. Ve son olarak trendlere uymak yerine farklı bir bakış açısına sahip olun.
Belki benim ilk ilkeler yaklaşımından bahsettiğimi duymuşsunuzdur. Bu, analoji ile düşünmek yerine her şeyi en temel gerçeklere indirgemek ve oradan yukarıya doğru yeniden akıl yürütmektir. Bu, bir şeyin gerçekten mantıklı olup olmadığını anlamanın iyi bir yoludur veya sadece herkesin yaptığını mı yapıyorsunuz? Bu şekilde düşünmek zordur, her konuda böyle düşünemezsiniz. Çok çaba gerektirir. Ancak yeni bir şey yapmaya çalışıyorsanız en iyi düşünme yöntemidir. Bu yöntem, kuantum mekaniği gibi sezgisel olmayan şeyleri çözmek için fizikçiler tarafından geliştirilmiştir. Gerçekten çok güçlü bir yöntemdir. Ve son olarak şu an risk almanın tam zamanı olduğunu söylemek isterim. Muhtemelen çocuklarınız yok, yükümlülükleriniz yok. Çoğunuzun muhtemelen çocuklarınız yoktur. Ama yaşlandıkça yükümlülükleriniz artmaya başlıyor. Ve bir aileniz olduğunda sadece kendiniz için değil, aileniz için de risk almaya başlıyorsunuz. Başarısız olma olasılığı olan şeyleri yapmak zorlaşıyor. Bu yüzden şu an bu riskleri alma zamanı. Bu yükümlülükleri üstlenmeden önce. Bu yüzden şu anda risk almanızı ve cesur bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Pişman olmayacaksınız. Teşekkür ederim. Daha fazla dönüştürücü içerik için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İlham dolu ve kendini keşfetmeye yönelik videolarımız devam edecektir. Desteğiniz için teşekkür ederim.